Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Fatma YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir modelle geldim. Böyle çıtı pıtı pratik bir modelle geldim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde desteklerseniz çok çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Eğer beğendiğiniz videolarım varsa onları da sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Bu arada kullandığım ipler genelde leylak polyester ipler arkadaşlar. Markasını soran arkadaşlarımız için buradan toplu bir cevap vermiş olayım ve modelimizin yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, ben şöyle fuşya bir yazma kullanacağım. Model yazmamdan kenarını zürafalarını yeşil ipimle geçtim. Üzerine tekrar şöyle yeşil ipimi bağlayarak sizler için modelimizi tekrardan başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk önce şöyle bir tane boş zürafa yapacağım. Modelimizi daha rahat kuralım. Bu modelde ara oyası kullanmadım arkadaşlar. Sizler istediğiniz ara oyasını da kullanabilirsiniz. Ben ara oyasız bir şekilde kurdum modeli. Burada arkadaşlar iki tane boş bir zürafa yaptım. Hemen modelimin yani yeşil zeminini hazırlayalım. Bir zürafa atlayıp bakın ikinci zürafaya batıyorum. Buraya bir tane şöyle yuva yapıyoruz. Yuvamız çok geniş olmasın. Tekrar yuvamıza batarak ipimizi iğnemizin üzerine alarak tekrar baştaki düğümümün olduğu kısma tekrar geri dönüyorum. Yuvama batıyorum. Bir küçük pırpır yapıyorum. Tekrar içerisine batarak ipimi iğnemin üzerine alıyorum ve pırpırımın içerisine batarak bakın pırpırımın tepesinde düğümümü kilitledim. Tekrar pırpırımızın içerisine batarak bir küçük kirpik yapıyorum. Diğer pırpırımızdan küçük. Yuvama tekrar batıp sinek kanadı yapar gibi geniş, hafif geniş bir şekilde aşağıya doğru yani yuvamıza tekrar ipimizi indiriyoruz. Tekrar dalıma batarak ipimi yukarı alıyorum ve buraya tekrar bir kirpik ekliyorum. Yuvama batıp aşağıya doğru iniyorum. İkinci kirpiğimizi yaptık. Tekrar yukarı doğru ipimi aldım.
Ve üçüncü kez kirpiğimizi ekliyoruz. Şöyle. üç kirpikli bir tane buraya yaprağımızı yaptık. Tekrar yuvamızın içerisine batarak yine aynı genişlikte arkadaşlar, dar bir şekilde inmedim. Hafif genişlikte tekrardan yuvama iniyorum. Hemen bakın bu boş kalan kısmımıza da iki tane yan yana pırpır yapıyorum. Bu iki tane pırpırımızın içerisine de arkadaşlar çiçeğimizi yapacağız. Buradan yan zürafama batarak şöyle aşağıya doğru iniyorum. Şöyle modelimizden kurtaralım ipimizi. Ara boşluk bırakıyorum şimdi arkadaşlar. Tekrar altı tane zürafa geldim. Şimdi tekrar şöyle bir zürafa bırakıp ikinci zürafama batıyorum ve burada tekrar yuvamı oluşturuyorum. Yuvamı oluşturdum ve tekrar yuvama geri dönerek tekrar yeşil yaprağımı yapıyorum. Şöyle tekrar pırpırımızla başlıyoruz. Şöyle çok hafif genişlikte, çok geniş geniş inmeyin arkadaşlar yuvaya. Biraz minik bir yaprak olacak yaprağımız. Bakın ikinci yaprağımızı da tamamladık. Hemen yine boş kalan kısmıma iki tane pırpırımı ekliyorum.
Şöyle gördüğünüz gibi ikinci yeşil yaprağımı da yaptım. Buradan yine aynı işlemleri tekrar ederek arkadaşlar zemin kısmımızı, yani taban kısmımızı tamamlayalım. Aynı işlemleri tekrar edeceğimiz için ben sizlerin vaktini almayayım arkadaşlar. Birazcık ilerleteyim zemin kısmımızı, sizler için tekrardan geri döneyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi zemin kısmımız çıtı pıtı böyle pratik bir model, hızlı ilerliyor. Zaten sizi hiç sıkmadan yapabileceğiniz güzel bir zemin arkadaşlar. Hemen e, modelimizin, yani çiçeğimizin yapımına geçelim. Renkli ipimle şöyle devam edeyim. Şöyle kavun içiyle devam etmek istedim. Bu yanda iki tane pırpır bıraktık arkadaşlar. Bu kısımlarımıza çiçeklerimizi yapacağız. Şöyle ilk pırpırımın içerisine ipimi sabitliyorum. Ve bir diğerine de batarak burada bir tane yuva oluşturuyorum. Yuvam çok geniş değil arkadaşlar. Şöyle bakın iki pırpırımın ara kısmından bir tık uzun diyebiliriz. Şuradaki ipimizi alalım. Tekrar yuvamın içerisine batıyorum. Bakın şöyle biraz orta halli arkadaşlar. Düğümümü kilitledim. Ve yuvama batıyorum. Bir tane küçük bir kirpik yapıyorum. Minik bir pırpır, kirpik, hangisi size daha yakınsa. Ve yazmamı ters çevirdim. Modelimi ters çevirdim. Tekrar ipimin yönünü yazmamın arka tarafına almış oldum çekerek. Yuvama batıyorum. Bakın bu yaptığım kirpiğin üzerinden, yani pırpır yapar gibi arkadaşlar tekrar geri geldim. Ön yüzünü çevirdim. Yine ipimi çekerek yuvama batıyorum. Tekrardan pırpırımın üzerinden bakın üçlü bir keloğlan oldu. Tekrar çeviriyorum. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir hemen bir tık üzerinden ipimi pırpır yapar gibi tekrar getirdim. Şimdi ön yüzünü çeviriyorum ve tam bu ortadaki kirpiğimizin içerisine batarak Tam orta kısmında bir düğüm oluşturacağım. Bakın düğümümü şöyle tam ortalayacağım ve kilitleyeceğim. Tam orta kısmında kilitledik düğümümüzü. Tekrar buradan bir zürafa yapar gibi bakın bir tane tepe kısmına zürafa yapmış oldum Keloğlan'ımızın. Buradan yuvamın içine batıyorum. İpimi şöyle aşağıya doğru bakın bir kanat yapar gibi düşünün. Hafif geniş bir şekilde, çok da geniş tutmayın arkadaşlar. Bakın aşağıya doğru, yani yuvamıza doğru indirdim. Şimdi tekrar ikinci kez çıkacağımız için arkadaşlar ben burayı tekrar dönüyorum. Bakın bu dalıma batıp ipimi zürafamın, bu yapmış olduğum zürafanın dip kısmına doğru tekrar düğümümü alıyorum. Ve buradaki bakın iki kat oldu bu kısmımız. Buradaki iki kat yapmış olduğumuz kısmı sık iğne ile dolduruyoruz. Şöyle on tane sık iğne aldı arkadaşlar. Dalım. Tekrar yuvamın içerisine batarak son kez düğümümü iyice kilitledim. Şöyle gördüğünüz gibi bir kalbin yarısı gibi olduk. Şimdi tekrardan bu işlemi yazmayı ters çevirerek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi rahatınıza geliyorsa. Burada yapmış olduğum zürafamın içerisine batıyorum. İpimi tekrar bu yaptığım sık iğnemin üzerinden, yani bir tık geniş, bakın bir tık geniş alıyorum arkadaşlar. Çok geniş almayalım. Şöyle ayarlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar ön yüzünü çevirdim. Şöyle modelimizden kurtaralım. Zürafamın içine batıp üç tane pırpır yapıyorum.
Oldukça yavaş anlatmaya çalıştım arkadaşlar modeli. Çünkü herkesin yapabileceği bir model. Şöyle bakın. Burada üç tane pırpırımı yaptıktan sonra tekrar bu bir tık geniş aldığım dalıma batıyorum ve sık iğne yaparak aşağıya doğru ineceğiz. Arkadaşlar gerçekten yavaş anlatmaya çalıştım. Çünkü herkesin yapmasını istiyorum. Sipariş veren ablalarımız var, arkadaşlarımız var. Onları gayet iyi anlıyorum ama fiyat açısından bizleri de düşünmelerini e, gerçekten istiyorum. Canı gönülden istiyorum. Çünkü bizler fiyat verdiğimiz zaman bazı arkadaşlarımız, bazı ablalarımız bizlere çok kaba tabirlerde bulunuyor. Çünkü iğne oyası bir, gerçekten bir lüks. Gördüğünüz gibi iğne oyası iğneyle kuyu kazmaktan beter bir e, durum. Bu yüzden birazcık daha bizleri anlayışla karşılarsanız daha da memnun olurum. Elimden geldiğince de yavaş anlatıyorum. Deneyerek sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bakın bu şekilde buradaki dalımı da sık iğne ile doldurdum. En son yine tekrar yuvama batıp sıkı bir düğüm atıyorum. Burada ipimizi kesebiliriz. Şöyle bakın çiçeğimizi bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel, hem çıtı pıtı hem de her yerde kullanabileceğiniz gayet güzel çiçekli yazmalarınızda veya düz yazmalarınızda istediğiniz yerde kullanabileceğiniz şık bir model. Ben diğer çiçeklerimizi de ekleyeyim. Nasıl göründüğünü, modelimizin nasıl durduğuna hep birlikte bakalım. Evet hanımlar, şöyle gördüğünüz gibi ben modelimizin çiçeklerini ekledim. Oldukça güzel, şık, çıtı pıtı bir model. Gerçekten herkese tavsiye edebileceğim böyle pratik modellerden bir tanesi. Yazmaları da gerçekten çok çok yakışıyor. Duruşu da muhteşem.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modelleriniz olursa da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İğne Oyası Fatma, yine orada da profilimde e, yine aynı e, fotoğraf var. Yine ismim de aynı. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.